Hevâ-i Nefs 7. Kalp hastalıklarının, yani kötü huyların yedincisi, nefsin hevasına, şehvetlerine, isteklerine, lezzetlerine tabi olmaktır. Bunun kötü olduğu, ayet-i kerimelerde açıkça bildirilmiştir. Nefsin arzularının, insana Allah yolundan saptırıcı oldukları, Kur'an-ı Kerim'de haber verilmiştir. Çünkü nefs, daima Allahü Teala'yı inkar, ona inat, isyan etmek ister. Her işte nefsin arzularına uymak, nefse tapınmak olur. Nefsine uyan, küfre veya bidat sahibi olmaya yahut fıska yani haram işlemeye başlar. Ebu Bekir Tamistani rahimehullahü teala diyor ki, nefse uymaktan kurtulmak, dünya nimetlerinin en büyüğüdür. Çünkü nefs Allahü Teala ile kul arasındaki perdelerin en büyüğüdür. Sehl bin Abdullah Tüsteri 283 Hicri Basra'da diyor ki ibadetlerin en kıymetlisi nefse uymamaktır. İslam bin Yusuf Belhi Hatemül Esama 237 Hicri bir şey hediye etti. Hatem bunu kabul edince, bunu kabul etmek, nefsin arzusuna uymak olmaz mı dediler. Kabul etmekle kendimi zelil, onu aziz eyledim. Reddetseydim, kendim aziz, o zelil olurdu. Nefsimin hoşuna giderdi, dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, uzun bir hadis-i şerifin sonunda buyurdu ki, insanı felakete sürükleyen şeyler üçtür.'' hasislik, nefse uymak, kendini beğenmek. i̇mam Gazali rahimehullahü teala buyurdu ki: Allahü Teala'nın insana yardımına mani olan perdelerin en kötüsü uçptur. Yani ayıplarını görmeyip ibadetlerini beğenmektir. İsa aleyhisselam buyurdu ki: Ey havariler! Rüzgar çok ışıkları söndürmüştür. Uçup çok ibadetleri söndürmüş, sevaplarını yok etmiştir. Hadis-i şerifte, Ümmetimin iki kötü huya yakalanmalarından çok korkuyorum. Bunlar, nefse uymak ve ölümü unutup, dünya arkasında koşmaktır, buyuruldu. Nefse uymak, İslamiyete uymaya mani olur. Ölümü unutmak, nefse uymaya sebep olur. Hadis-i şerifte, Aklın alameti nefse galip ve hakim olmak ve öldükten sonra lazım olanları hazırlamaktır. Ahmaklık alameti nefse uyup Allah'tan af, merhamet beklemektir, buyuruldu. Nefse uyup da tövbe ve istiğfar etmeden af ve cennet beklemek ahmaklık olmaktadır. Sebebine yapışmadan bir şey beklemeye temenni denir sebebine yapıştıktan sonra beklemeye reca denir. Temenni insanı tembelliğe götürür. Reca ise çalışmaya sebep olur. Nefsin sevdiği, istediği şeylere heva denir. Nefs yaratılışında kötülükleri, zararlı şeyleri sevici ve isteyicidir. Nefsinden sakın daim, ona güvenme asla. Yetmiş şeytandan daha fazla düşmandır sana beyti tam yerinde söylenmiştir. Nefsin insanı haramlara ve mekruhlara sürüklemesinin zararları meydandadır. İstekleri hep hayvani arzulardır. Hayvani arzularsa hep dünyadaki ihtiyaçlardır. İnsan bu arzuları peşinde olduğu kadar ahiret ihtiyaçlarını hazırlamakta geri kalır. Çok mühim olan bir şey de nefs mübahlarla doymaz mübahları kullanmayı arttırdıkça isteklerini arttırır. Yine de doymaz. İnsanı haramlara sürükler. Bundan başka mübahları aşırı kullanmak elemlere, dertlere, hastalıklara sebep olur. Böyle insan hep midesini, zevkini düşünür. Hasis ve rezil olur. İmam-ı Rabbani rahimehullahü teala buyuruyor ki bütün varlıkların aslı ademdir. Yokluktur her şey yok iken Allahü Teala bunları yoklukta biliyordu. İlmindeki bu ademlere kendi sıfatlarından aksettirdi, yansıttı. Varlıkların asılları hasıl oldu. İlimdeki bu asılları harice çıkardı. Varlıklar hasıl oldu. Elma çekirdeğinin elma ağacına asıl olması gibi. İnsanın yapısını anlamak için bir şeyin aynadaki hayalini düşünelim. Aynadaki bu görüntü, o şeyden gelen ışınların aynadaki yansımalarıdır. Ayna, adem gibidir. İnsanın kalbi ve ruhu bu ışınlara benzer. Ayna, insanın bedenine, camın parlaklığı ise nefse benzer. Yani nefsin aslı ademdir. Kalp ile ruh ile ilgisi yoktur. Nefse uyan kimse hep İslamiyetin dışına çıkar. Hayvanlarda akıl ve nefs olmadığı için ihtiyaçlarını bulunca kullanırlar. Yalnız bedenlerine zarar veren, kendilerini inciten şeylerden kaçarlar. İslam dini rahat ve huzur içinde yaşamak için lazım olan şeylerden ve dünya lezzetlerinden faydalı olanları yasak etmiyor. Bunların elde edilmesinde ve kullanılmasında akla ve dine uymayı emrediyor. İslam dini insanların dünyada da ahirette de rahat ve huzur içinde yaşamasını istiyor. Bunun için akla uymayı emrediyor. Nefse uymayı yasak ediyor. Akıl yaratılmasaydı insan hep nefsine uyar, felaketlere sürüklenirdi. Nefs olmasaydı insan yaşaması ve üremesi için ve medeni hayat için lazım olan şeyleri kazanmak için çalışmasında kusur ederdi ve nefs ile cihat sevabından mahrum kalırdı. Meleklerden daha üstün olmak yolu kapalı kalırdı. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ahirette olacaklardan sizin bildiklerinizi hayvanlar bilselerdi, yemek için et bulamazdınız. Yani hayvanlar ahiretteki azapların korkusundan dolayı, yemekten içmekten kesilirlerdi. Bir deri bir kemik kalırlardı. İnsanlarda nefs olmasaydı, hayvanlar gibi korkudan yiyemez, içemez, yaşayamazlardı. İnsanların yaşayabilmeleri, nefslerinin gafleti ve dünya lezzetlerine düşkün olmasıyladır. Nefs, iki tarafı keskin bıçak gibidir. Hem de zehirli ilaç gibidir. Tabibin tavsiyesine göre kullanan, bundan faide kazanır. Aşırı kullanan helak olur. İslamiyet, nefsin helak edilmesini, yok edilmesini değil, terbiye edilmesini, ondan istifade edilmesini emretmektedir. Nefsin, İslamiyet'in dışına taşmasını önlemek için, onunla iki cihat vardır. Birincisi, ona uymamak, onun arzularını yapmamaktır. Buna, riyazet çekmek denir riyazet, vera ve takva ile olur. Takva, haramlardan sakınmaktır. Vera, haramlardan ve mübahları ihtiyaçtan fazla kullanmaktan da sakınmaktır. Cihadın ikincisi, nefsin istemediği şeyleri yapmaktır. Buna mücahede denir. Bütün ibadetler mücahededir. Bu iki cihat, nefsi terbiye eder, insanı olgunlaştırır, ruhları kuvvetlendirir sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yoluna kavuşturur. Allahü Teala kullarının taatlerine, ibadetlerine muhtaç değildir. Kullarının günah işlemesi ona hiç zarar vermez. Kullarının nefslerini terbiye etmek, nefsle cihad etmek için bunları emretmiştir. İnsanlarda nefs olmasaydı, insanlık kalmaz, meleklik hasıl olurdu. Halbuki beden birçok şeylere muhtaçtır yemek, içmek, uyumak, istirahat etmek lazımdır. Süvariye hayvan lazım olduğu gibi, insana da beden lazımdır. Hayvana bakmak lazım olduğu gibi, bedene hizmet etmek de lazımdır. İbadetler beden ile yapılmaktadır. Birisinin geceleri uyumayıp, hep namaz kıldığı söylendikte, ibadetlerin kıymetlisi az olsa da devamlı yapılanlardır buyuruldu ibadetin devamlı yapılmasında kulluğa alışmak vardır. Niyet ederek İslamiyete uymaya ibadet etmek denir. Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına ahkamı İslamiye ve ahkamı ilahiye denir. Emredilenlere farz, yasak edilenlere haram denir. Hadis-i şerifte ibadetleri takat getireceğiniz kadar yapınız. Neşe ile yapılan ibadetin kıymeti çok olur, buyuruldu. Beden istirahat edince, ibadetler zevk ile yapılır. Beden ve zihin yorgunken yapılan işten usanç hasıl olur. Yorgunluğu gidermek için, ara sıra mübah olan şeylerle bedene neşe getirmelidir. İmam-ı Gazali rahimehullahü teâlâ buyuruyor ki, Çok ibadet yapınca beden yorulur, hareket etmek istemez.'' bu zaman uyumakla veya salihlerin hayat hikayelerini okumakla yahut mübah olan eğlencelerle bedeni neşelendirmeli. Böyle yapmak, usanarak ibadet yapmaktan eftaldir. İbadet yapmaktan maksat, hem mücahede yaparak nefsi terbiye etmek, hem de kalbe ferahlık getirmek, kalbi Allah'a bağlamak içindir. Namaz, insanı kötü ve çirkin işler yapmaktan korur, buyuruldu. Severek neşeyle kılınan namaz böyle olur. Bu neşeyi hasıl etmek için nefsin mübahlardaki arzularını ihtiyaç olduğu kadar yerine getirmek lazım olur. Böyle yapmak İslamiyete uymak olur. İbadetlere sebep olan mübahlar da ibadet olur. Alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır. Hadis-i şerifi bu sözümüzün şahididir uyuklayarak teravih namazı kılmak mekruhtur. Uykulu hal gidince neşeyle kılmalıdır. Uyuklayarak kılınan namazda gevşeklik ve gaflet olur. Yukarıdaki yazıları yanlış anlamamalıdır. Yorgunluk ve usanç hasıl olduğu zaman ibadet tehir edilir, terk edilmez. Farzları özürsüz terk etmek büyük günahtır. Kaza etmek farz olur. Vacipleri de kaza etmek vacip olur sünnetleri terk eden bunların sevabından mahrum kalır. Özürsüz terk etmeyi adet ederse bu sünnetlere mahsus olan şefaatten mahrum kalır. Yorgun, halsiz, neşesiz olmak farzları vaktinden sonraya bırakmak için özür olmaz. Vaktinden sonraya bırakmak günahından ve azabından insan kurtulamaz. Ahkamı İslamiyeye yani farzlara ve haramlara ehemmiyet vermemenin küfür olduğu akaid kitaplarında bildirilmiştir. İslam düşmanları bu noktadan da gençleri aldatmaya, İslamiyeti içerden yıkmaya çalışıyorlar. Bunlara aldanmamak için ehli sünnet alimlerinin yazdıkları fıkıh ve ilmihal kitaplarını okuyup farzları, haramları iyi öğrenmekten başka çare yoktur.